Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri Başkanlığı olarak Cumhurbaşkanlığı Arşivi Dairesi Başkanı Ahmet Şahin 2021 yılının İstiklal Marşı yılı olması dolayısıyla Devlet Arşivleri Başkanlığı olarak müthiş bir bilgi birikimine sahibiz aslında. Bunu kamuoyuyla paylaşmak, bu bilgi birikimimizden kamuoyunun istifade etmesi, araştırmacıların faydalanması amacıyla bu 2021 yılına bir katkı olsun diye başkanlığımız bünyesinde çalışma arkadaşlarımla beraber bu Mehmet Akif ve İstiklal Marşı özelinde bir yayın yaptık. Bu yayınımız Mehmet Akif Üniversitesi tarafından ödüle layık görüldü. Tabii ki çok onurlandık. Burada olmaktan dolayı, bu sıcak karşılamadan, ağırlanmadan dolayı çok sevinçliyiz, onurluyuz. Emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten güzel ağırlandık. Hele ki tabii bu ağırlanmanın yayınlanmış olduğumuz, hazırlamış olduğumuz bu kitaptan dolayı olması bizi ayrıca mutlu etmiştir. İnşallah daha güzel çalışmaları yapmayı ümit ediyoruz.